Turizm o yeni bir yol, angısından savaşêr gitmää büün gagauzlar. İslää mi giderlär, prost mu giderlär, nicä derlär, zaman gösterecek, ama büün bizim musafirliğin, musafirde bizde nasıl anladınız, adam angısı kendi yaşamasını adêr turizme. Zaman hayır olsun, saygılı seyirciler, efirde LAFedelim Büük Allaylan programmamız. Büün musafirlikte bizde Hakikat Parkın öndercisi, Çadır kasabasından geldi adam Vasiliy Rusev. Vasiliy, hoş geldiniz.
Sağ ol, siz de hoş.
Pek sevindim, hani bakmadı, bakmayarak havaya siz geldiniz de pay alırsınız bizim programmamızda da biz sizi daha yakından büün savaşırız tanımayım sizin Hakikat Parkınızı. Vasiliy, ben elbetki bizim her bir misafirimize başlarız soruşlardan onların küçüklüğünden. Niçin ki yani bize her, her zaman meraklı. Nerede o büyüdü, ne ailede büyüdü, ne küçükken gördü de ne kaldı küçüklükten bugünkü güne kadar.
Ben doğdum Çadırdan, o vakit Çadır iki paylıydı. Bir tarafı Tiraspol, a bir tarafı Çadır.
Hmm.
Çoyu bilmiyor bu işi. O, ben doğdum Tiraspol tarafında. Orada железная дорога, bir tarafı Tiraspol'du, bir tarafı Çadır. Sonra onlar birleştiler.
Birleştiler.
Ben küçükten söyleyeyim size doğru, nasıl benim yüreğime gelirdi evvelki işler, iliştirerdi beni. Öyle bana içime tatlı gelirdi bu işler. Ben beğenirdim sesleme bizim mahallenin masalları. Bak mahallede vardı bir kamaracık. Sobanın yanında dayanıp da elini öyle çeneciğine koymuşsun. Açmışsın ağzını da seslesin. A o becererdi söylemeye masal. Nasıl onun adı o öyle bayılıp da seslerdim prям. Dädu, benim dädum babanın tarafında Nüklaş. O yazardı. Küçücük öyle naş oldu kurak, naş oldu kış, soğuk mu?
O zaman becererdi, becererdi yazma, okuma.
E, yazardı kısacık, dil profesionalno, но по факту te yazardı kurak, yağmur, yazar землетрясение dädu.
Hı hı.
otuz dokuzuncu yılda kaçıncı ben istemem yalan söyleme.
Yer tepremesi.
Ee, geçerdi Afanasi, tekli ettim onu mağazaya buyurma bir filçan şarap. Çıkardım bir oka şarap, koydum masa üstüne, bir de yer çeketti töperime. Matrona benim malum. Bağırır dışarıda çıkın. Biz çıktık.
Da diğer yazmış bitkide. Allah bize her türlü gösterir nişan, ama biz anlamayız. O dedi bu benim yüreğime pek yaklaşır. Açan adam hmm, dil satı vakiti gösterir. A gösterir nasıl onun içinde de var. O.
Derin fikirleri gösteriyor hem de.
Da. Ben çekettim şkolaya gitme <clears throat> da toplama moneta.
Hı hı.
Verdi bana bir benim одноклассникim bir moneta. Da ben onu elimde o kadar çok uğdumu çeketti yalabama. Nasıl vardı öyle hani o bana pek yakındı. Da ben çekettim toplama. Açan ben çekettim toplama evvelki işleri.
Daha küçüklükten daha.
Bizde, bizde evde, te söyleyeyim, ta ileri söyleyeceğim. Ben evlendim açını. Bizde içeride yoktu bir şey современный. Bende evvelki стеганный спальный var, tualet. Ben aldım Kişinev'den kıstırdım старинный, вот satardılar. Вот. Şandallar vardı, türlü bir işler. Yoktu современный. Ben beğenirdim. Orada var kendi dadı. O evvelkin, açan dol, dolayında evvelki işleri, onlar nasıl içinde seni duudurdu.
Böyle eski ruh böyle sanki var onda da.
Вот, var. Ben hesaplarım, bir bence söyleyeceğim büyük laf ama bana gelir ince namolenli ikona var ya, hani dua etmişler ona karşı yüzlerle yıl.
Hı hı.
Töle evvelki işlerde var, nasıl o çeker içine da biz geçer çok yıllar da bana geliyor o kuvvere nüsü kuvvet, kuvvere nüsü e, energetika.
Energetika verir. İnsanın energetikasını toplar o.
Da. Biz belli o koyardı bana, ben beğeneyim bu işler. Pek açan adam beğenir nasıl, onda o olur. Ona onun canı gider. Da açan gelir diyorlar, ey ya sen de burada türlü türlü işler. Ben daha çok yüreklenirim. O bilersin, e, açan yazırsın, tabi ben yazarım pilde, da yazarsın, da dersin, silah. Вот. Da üren töle yerleşe, duyarsın hani işte oldu. Sen onu, конечно, söylemeyeceksin başkasına ama kendi kendine söylersin, açarsın, met edersin kendi kendine.
Neden, neden başladı bu Hakikat Park'ın ideyası? Nasıl geldi fikrinize bu böyle güzel bir proyekt kurma?
Ben söyleyeyim, ben pek kısmetli baba. Necdini benim oğullarım, te Viktor Büyü, вот O tutuştu bu işe. O götürür benim işimi. Bu taraftan derler bana korkmayın ölümden de kalır.
İlerledi.
O çeketti beyinmedi. Biz beraber ben açan çıktım pensiya, bende var motosiklet. Çadırın dolayla kalmadı bir yerci. Her bir çukur bulardık taş. Te siz bilmiyorum geldiniz mi oraya? Orada var çok interes işler. Anişin o evre remontlar öldürdü bu işleri de kalmıyor da ben pek korkarım hani tabi on yirmi yılda kalmayacak bir şey. Ben bulardım diyeyim Vitete buldum bu işi. Hadi o tutuşardı. Getirerdik. Da büyük taş. Var bizde bir taş, öyle büyük sayın bir delik pınarın asnovaniyası.
Hı hı.
Açan su yağıyor büyük yağmurla gitmesin yağmur pınara o vakitler düşünmüşler. E, bulaştırmasın pınarı. Da biz onu açan ben buldum. Случайно. Bir çukurda öyle koymuşlar nizinada. Da biz getirdik onu. Söyleyeyim doğru. O da dolandık onu bir on kem. O kadar yüreğimize e, yağlandı, tatlandı yüreğim hani te buldum.
Yaptı.
Da ben size söyleyeyim hani ben вообще kısmetli adam. Bana uyar. Hem ben öyle adam hani bugünkü güne herkem derim sağ ol. Ben sevinirim bugünkü güne. Necdinin dünkü gün yok, sabahki gün varınca olmasın. Bizde var öyle derler. E, sabah ben nasıl yapacağım? Bende var yazılı. Ben varınca olayım kısmetli sen sabah. Bugün biz hep nasıl tutulma başka işlerde. Ama açık kalırım ki ben size yalnız da düşünüyorum da pek beğenirim düşünme. Ben anlarım hani bugünkü gün tatlı. Size söyleyeceğim de geçeyim başka temaya ama binlerle yıl, binlerle yıl insan arar ime.
Hep de var kimi devletlerde ararlar.
Aa, şimdi geldi vakit açan adam korkar emekten. Ve ben her kere diyeyim, söyleyeceğim Rusça. Сытость погубила больше людей, чем голод. Kork tok adamdan.
Doğru.
Söyleyeceğim öteye doğru. Biz toplarken bu işler, benim de fikrim işlerdi bu tarafta, çocukların da. Da biz binerdik, düşünme öyle iş. Ben pek benim tabii, hani yok başka bir yerde. Yaptık bir fırın ekmek pişirme.
Hı hı.
Ama onun fırının içine koyduk rubaşka холодильника.
Hı
A bacanı orada kestirdik de koyuyorsun oldum. O tüter. A açan açayım onun içinde orada duruyor bir şişe şarap, alma. Вот аллегория, вот это.
Doğru, güzel nasıl legenda gibi böyle sanki olmuş.
E, bu işler lazım insanı çekme kendine. Çekme o işlerini, hani o görmedi. Çekme o işlerini, hani onun fikri insemedi.
Siz bu fikirleri hepsini barabar bir yere topladınız.
Topladık da pek şaşardılar. Tek Komrat'ta olduydu birkaç yıl geri День вина. Vitya aldı tyasko, ikimiz, значит, koyduk içine bir truba, dolayına kum, da yaptık ondan bir tandır.
Hmm.
Yakıyorsun içinde ateşi, hepsi koyulu öyle. Da siye beş şaşlık. Da o açan geldi kum, beş şampor, aha şampor.
Beş şampur, beş.
Geldi açan hazırladı da a üstünde o taftaçıklar sıktık da koyasınca bir kapak. Da o oturuyor da açan çıkarıyor o kapağı. Tyaskın içinde şampurlar şaşlıkla. Da bir yaklaşık sat yalvarırım bana. Bitirmiş нет. Bu bizim, biz, bu öyle işler, öyle iş, hani çoğu yapmıyor. Öyle iş, hani adam gördüğüne onu çeker, bakma, sorma. Te bu halis var bizim hakikat park işimiz. Ben,
İçinde eksponatlar bileyim hani var kendi istoriyası, istoriyaları o eksponatlarında bir maazadan hani bulunmuş çok işler orada, mağaza içinde de var sizde orada türlü eksponatlar duruyor. Onları nereden buldunuz? Nasıl onları düşündünüz öyle yerleştirme, böyle koyma?
ben öyle adam hani nerede ben gitsem benim gözüm dolanıyor bir kemi içerisinde bakıyor yok mu bir şey evelki orada. Ben pek göreyim bu işler biz bilip yani. Tabi biz işlerdik. Nerede işlerdik de kazanmaya gittik. Ben hep görerdim de oradan nasıl buldum, buradan nasıl buldum. Ben sorma kıyıştırırım. Sorma kıyıştırırım ama yapmak kıyış. Lam adama kırnak sorma. Ben açan edeyim adamla ben uje onun lafından göreyim ister mi benimle laf etmez istemiyor. Açan o istemiyor ben çıkınıyorum. Ama onun lafından anlayayım hani o kayıl benimle laf etme. O zaman laf ederim. Ben даже vardı çok anlattığım. Kirit'te giderim. Oturuyor bir insan, babu, pensioner. Здрасте, nice işler. Zor pensiyada. E ne zor? Ben işlersin sağ olun. Biz üç kız kardeş. Birine yetmiş iki, biri yetmiş sekiz, hem biri seksen beş. Deyin ya prost dedim, biri yok mu ben onlara laf edeyim. O bir ilken görüyor. Geç uşağım.
Geçtim oraya, açla açan o kameracı, durer evelki soba, pat, toprak pata, tence var değildi.
Hı hı.
Da babuçka уже beş yıl görmeye, забыл. Da çekettim ben onunla lafetmeye. Ben oraya girdim, sansı benim küçüklüğüme, sansı ben girdim bizim mahallenin içerine orada geldim.
Evet.
Biz sonra geldik Vitya'nın yazdık interview. Ben gelerdim, kağıtla da yazardım, ne есть записи. Вот. Öyle becerir evelki insan lafını söyleme, hani ben duyarım açık, derin. O prostoy insanlarda da der. Düşmandan olsun sağlığı. Onların sağlığı olası benim olacak daha isle. Tile incecik işler, evelki laflar.
Evelki, evelki laflar böyle, evelki sözler, derin sözler.
E, büyün de ben e, giderken kiride uğrarım, laf edeyim, getireyim bir podarka orada. Вот. Da, e,
İnsana da ne lazım? Daha çok bu yaşta ne lazım? Bir, bir uğramak, bir tatlı laf onlara bakılsa en büyük kısmet.
söyleyeceğim öyle hani ben kendim уже pensioner, laf, ihtiyar adama o var büyük bahşiş. O laf onu alıştırır. O laf bırakmaya adam olsun ihtiyar, ihtiyarlasın hızlı. Öyle ben söyleyeceğim.
Doğru, ben sizinle kayılım. E dönelim gene Hakikat Parkımıza. Ne eksponatlar var bugünkü günde Hakikat Parkı'nda?
<clears throat> Var çok eksponat. Naş taş tarafından ne? Yalak topladık. Ne taş tarafı vardı Gagavuzlarda. Töyellenin
Dermen taşı.
babuçuk tüle vardı tavuklara verme papşoy yem.
Em.
Var hepsici. Hem söyleyeceğim. Benim malim. Benim malim biyografisi burada söylemeyeceğim, o da pek interesli. Da ben buldum, Mali evlendi ikinci kere öldü ilk adamı. Da ben buldum o evcağızı. Da orada kapı Mali zenginlerden. Öyle kapı var. Gagauziya'da gidip dört beş. O vakit zengin adamın kapısı şöyle taftaçıktan çiçekler vardı, uzor. Ne bu adam yoktu kuvveti koyma. Da biz Viktor'la gittik o adamla ettik. Koyduk plastik kapı. A bu kapıyı aldık malin kapısını da o büyünden büyün bizde de benim yüreğim pek e, bütün da na, ben de açan geleyim o kapının önüne ben как будто işiteyim malin sesini.
Ne helal, ne helal size. Yüreğiniz bütün.
Ben pek beğenirdim malin diyadu seslemerdim. Nasıl bende vardı öyle hani.
Uşaklar her zaman e, ihtiyarları severler.
Da.
Niçin ki yani onlarda, onlardan başka energetika gelir. Böyle usluluk energetikası, böyle sakinlik, böyle ona artık alatlamıyor bir yerince ana baba hep iş, iş koşmakta hep bulunurlar. Onun için
Hem söyleyeceğim size taiş.
Açan tö getirdesin, ne su rubalar giyimliydi üstünde, tö rubaları, onlar da verince siz dersiniz energetika. Вот nasıl var orada.
Doğru.
Ben size söyleyeceğim, adam büyük tayna. Федор Михайлович Достоевский söylerdi, hani разгадать его yok nicä.
Zor, zor.
Но sen açêrsın bir iş, ben açêrım bir iş, benim uşağım açêr bir iş. Da seviniyorum açan benim uşağımla toplandık da biz yapıyoruz bir işi. O semya, o büyük iş, biz daha toplanırız, daha kahve oluruz.
O Hakikat Parkı siz kendi evinizde mi yaptınız, olsaydı aldınız bir başka evde onu mu yenilettiniz?
Ee, o hakikat benim e, karının mamusu yaşardı orada.
Hı hı.
Pek interesli insan. Sen bilsen nasıl Gagauzça okardı o te bu pildaları. Artist, с интонацией, öyle jest. Pek güzel.
Canlı da öyle, canlı o kardı.
Canlı, canlı.
Da orada yaptınız e, Hakikat Parkı'nı.
Ee, orada yaptık. Da o da gördü, nasıl oldu, sevinerdi. Вот. Hem te benim çocuğum bir de, bir çocuğu yapmayacak. Babuşkanın tenende o yaşar o evde. двадцатого мая onun день рождения. Her yıl o toplar senselleri orayı da anarız o insanı. O insan verdi yerini, o insan yaşadı orada. O sevindi, belki de ağladı, her bir yerde.
Doğru, doğru, doğru.
Da te topladık, gelir insan şaşır. Görer, belki bir adam derler, e, söyler ya sizde silah öyle hani küstürtmeme. A var adam söyler, sizde silah ben duyarım. Ben duyarım yanında gider yalancı laf. Büyük adam ben gördüm bu dünyada çok, çok işler. O işin açan methederler, dersin şükür ben yaptım. Hem boşa yapmadım, doğru söyler.
Boşa yapmamışım. Boşa ter dökmemişim. E, anladığım kadar karınız da sizin yanınızda kol kola yardım eder, yardımcı olur bu işte. Uşaklarınız da onların eşleri de ben sandım bütün ailece siz bu işi savaşırsınız ilerletme.
Ka- benim хозяйка Марья Петровна, o te siz bilmem başka karı oluyordu, o dayanamayacağıydı bu işler ne ben yapardım. Bizde içeride yoktu современный bir şey. Hepsi ikona erici asılı, evelki masa, evelki kravat, evelki şandal, hepsi ciddi türlü işler. O işin biz gençlikte toplanardılar bizde yeni yıl karşılama, ne dekoratsiyalar evelki vakit.
Muzey gibi, muzey gibi.
Nu, ben beğeniyorum bu, şu, bu işi, karım beni nice derler, поддерживать eder, спасибо.
Kabletti öyle var.
Kabletti öyle var. Hem ki kabletti, sonra sınaştı, a sonra kendi de beğendi. Öyle.
Öyle yavaş yavaş insan sınaşır her bir işe.
Yavaş, yavaş, yavaş.
İyiye de zora da e, o, onuştan sanayım hani bu bir, pek bir iyi bir taraf hani insan kabul etmiş ve sizinle kol kola gitmiş ömür boyunca hep beraber zorlukta da iyilikte de yanınızda olmuş. Bu sanayım hani bir büyük bir iş. Niçin ki yani her bir karı buna kayıl olmayacaktı. Siz doğru bunu denediniz. Çoğu ister daha modern yaşama, çoğu ister e, gitmeye, görme, bir yenilik yapma, hep değiştirme e, dolapları, yeni dolap olsun ama ama bir taraftan da belki daha da doğru hani o eski ruh, bizim Gagavuzların ruhu hep sizin evinizde durardı.
Ben söyleyeceğim, kim <coughs> duymuyor evvelki vakıda, o adamda az olur kuvvet yaşarken bugünkü günde olmak kâdi benim hesabımda. Şimdi современный vakit. No ben unutmayacağım açan bizim dedim te uzun bıyıkları. O bir adamdı. Te derler ben benzemişim. O yazardı, ben de yazarım pilda. Da ziyade laf etmerdi. Lafı çekide çekerdi çok. Asla ederdi. Derin layda boşa lafı pek yoktu. Ben ne kadar tutayım aklımda.
İlerideki adamlar çoğu öylerdi. Ben de tutayım aklımda evvelki dyadular. Onlar böyle ağız laflı, kıt laflı ama söylediğinin de tam yerinde söylerdi.
Kıt lafı. O kezlerdi o lafınla toçka. Ot, bu taraftan
Doğru, ben sizinle, sizinle kayılım. Ee, gençler nasıl bakıyor, gelinler nasıl bakıyor sizin bu işlerinize? Oysa ona da mı koşuldu?
söyleyeceğim size, ben te şaştım. Viten yani evinde yapıyor, sağlığında. O gelin onu поддержать etti. O спасибо.
Oldu bir dayak oldu ona, dayak oldu ona.
Başka kardeşi biz çok harcadık. Çocuğum çok harcadı orayı para. Nu, semyada genç semya ağrırlı başka işler. Nu, nasıl bunlar anlaşmak? Ben спасибо. Öyle uydu biz böyle. O, o insan babası Madagaskar'dan.
Hmm.
Da. Pek insan te yakıştılar onlar, yaşarlar. E, iki uşağı, benim iki vnukum var.
E, Allah sağlık versin, uzun ömür kocalasına bir yastıktan önce değil çok çok çok. Ee, daha yokunca sorum, siz birkaç kez söylediniz, hani pildalar yazırsınız.
Da.
Bu bir meraklı bir janr Gagavuz dilinde, Gagavuz literaturasında. Nereden, nereden, nereden siz bu e, janrı uruldunuz diyelim. Hem aklınızda varsaydı bir pilda belki anlatabileceğiniz bize. Varsaydı aklınızda.
Benim yüreğimde öyle, ben pek beğenirim az yazıda olsun koyusu. Ben lafın lem olsun koyusu. Tutma adamı çok vakit yorulur, laftan yorulurlar. O için ben savaşayım yazmak kısa, olsun içinde dolu. Ben uşakkana bir adamı sesledim, bizim mamıyla laf ederdi o. Da o tüles bir pil de hani o söyledi, hani o adam alay bir alma dolu te bir çanak alma. Alay birini de alay beğenmedi koyuyor. Alay bunu da alay koyuyor, öbürünü ye. Daha açan biter almalar, o bitkide yer o dalanmış almayı da tatlı ona göre. Yer hepsi için. Вот. Поэтому <clears throat> söyleyeceğim size bir pilda. Gagavuz için. <clears throat> Kardeşler anlaşamıyor. Çekişer. Yumrukla urerler göğsüne, ağrırlar doğruluk. Dädu kısa vakıdın içinde toplar onları kendi evine, söyler laf. Ben çok yaşadım bu dünyada. Olduk her türlü. Sevindim, gözümden damladı kahır. Arada olardı, imerdim doyunca. İşledim sıcak havada, işledim soğuk havada. Büyük yaşlarım hem beyaz sakallarım verir bana yön çıkma size karşı yardımcı lafla. Sesleyin beni Gagavuzya uşaklarım. Bir küçük taş vermir bir şey. Ama açan taşlar toplu anlaşmakla bırakmırlar yıkılsın derin pınar. Onun suyunu içer uşakların uşakları.
Sağ olunuz Vasiliy, o kadar güzel, o kadar derin fikirli bir pilda. Hani sanayım hani bu e, pildayı lazım her bir öndercisi, bu önderici Gagauziyada öğrensin bir o çenaj gibi de bilsin. Niçin ki yani sade birlikte, sade birlikte Gagauziya'nın geleceği var.
Te ben bunu yazınca воззвание.
Bizim programımız yetişer sonumuza, sonuna ama bizim e, böyle bir adetimiz var. Her bir programın sonunda, her bir misafire biz bir türlü soruşlar sorarız. Marcel Proust'un e, soruş listesinden, Fransız e, yazıcının e, listesinden.
Aha.
Size de, size de teklif ederim bu soruşlara cevap etme. Sizin e, ne en çok siz seversiniz insanda?
Ben severim adamda açan o alatlamır lafından.
Beğenirim insan, hani çekiye koya laflarını. Biz bile o işin ben pil de yazarım. O işin te bu ответ.
Ne hiçbir zaman insana prost edemeyeceğiniz?
<clears throat> Söyleyeceğim öyle size. Ben savaşarım prost etmeye. Necdini tö kim prost etmeri, yer kendi kendine. Lem prost etme. Sen prost ettin. O gitti senden da ziyitleme senin içine. Zor bu iş. Ben anlarım. No lem savaşma.
Lem savaşma, doğru. Size göre kısmet ne o?
Kısmet. Te ben söyleyeyim, ben git. <clears throat> Bende var pil de bu işin. Ben pil diye söylemeyeceğim ama kısadan söyleyeceğim. Kısmet onunca benim adım Vasiliy. İşitmeye işiterim ama elimde tutmaya yokunca.
Anladım. En sevdiği yemeğiniz hem içmeniz? Yemek hem içmek, ne hepsinden çok seversiniz?
Nu, ben söyleyeceğim size, yemek öyle bir iş, biz beğeniriz. Ee, yemekte adamın doğruluğu, настроениеsi. Вот. Ben beğenirim kavrulmuş kartofi, hem söyleyeyim doğru, kavrulmuş yahnıcık da.
Anladım. İyi içkiden ne seversiniz, ne beğenirsiniz? Su, çay, şarap.
<clears throat> Bizde kararlı traditsiya. Her sabah biz içeriz kofe, no o заваривать eder o turkada, ben oturarım, o getiriyor bana, derim rusça спасибо.
Hı hı.
Bizde bile kurulu.
Hı hı. Anladım.
Sabah çekider bundan da yaklaştırıyor birbirimize.
Anladım. Böyle bir adet gibi.
Adet gibi da.
Hı hı. Hem de e, bitki soruşum sizin için Allah kimdir ya da nedir?
Bende bu işin çok oluyor uşaklarla spor. Ben çok liselerde gezdim. Ben çok popaz gördüm. Pek çok. Çoyunla ettim. Sorarım çoyuna. Te gelirler delegatsiyalar bize, jurnalisti, intervyu ben veririm. Вот. <clears throat> Ben sorarım ona, nasıl inan? Biri der böyle. Da anladım. Hani inan öyle bir iş, hani o sayım onun içinde. Sayımı o anlar onu. Te yazılı çok, a o intimный. Вот onun, dil başkasının. Sadim onun, altar saklı orada, вот onu.
İnsanın canında.
Canında.
Sağ olun Vasiliy, yani bugün geldiniz. Biz o kadar derin fikirler bugün işittik. Ben sanıyorum hani bugün her bir e, bizim seyircimiz bayıldı size, bizim programımıza. Çok yeni fikirler öğrendi. Mutlaka sizin pildalarınıza soracaklar. Hani okuma da belki daha bir şey bir şey bu yaşamakta yeni fikirler kendine değil alma. Sağ olunuz.
Sağ olun siz ani çağırdınız. Ben kabul ettim, nicä söyler gagauzça, удовольствие. Вот, e, söyleyeyim doğru, açan e, yaraşêr lafını, o laflar birbirimize yakışıklı da kolay gider, nice sıcak воздух, nice soluk.
Sıcak soğuk. Sağ olunuz.
İşte sağ olun.
Saygılı seyirciler, efirde programda LAFedelim Büük Allaylan. Bugün misafirlikten de dedim Vasiliy Rusev Çadırdan geldi. Hakikat Park'ın öndercisi. Kalın sağlıcakla, yeni görüşmelerden.